Sağ olun. Bir röportaj yapalım.
Tabii buyurun.
Nasılsınız? Uzun zamandır göremiyoruz diyeceğiz ya, yarışıyorlar Cihangir'de, Fatih'te.
Ya iş güç yoğunluğu vardı bir de. Şimdi bugün bir işle alakalı imza atıldı. Avukatlarla geldik, yemek yedik birlikte.
Yeni bir proje.
Aynen, güzeldi, keyifliydi. Onun dışında İzmir'de biliyorsunuz deprem oldu. Onunla alakalı bir video çekmiştik. O da bugün yayına girdi. Amacımız İzmir'deki depremzedelere yardım etmekti. Bunu da bir nebze yaptığımızı düşünüyorum. Onun dışında var mı sizin sormak istediğiniz?
Nisa Hanım'ı göremedik yanınızda. Araca kaçtı galiba kendisi.
Ya yok, kaçma durumu yok, araca bindi. Aynı menajerle çalışıyoruz.
Aha. Nasıl bir proje gelecek?
O yüzden yok, Nisa tek başına bir dizi yapacak.
Birlikte mi bir proje gelecek?
Ben ayrı bir dizi yapacağım. Ama ikisi de Exxen'de olacak.
O zaman çok fazla görüşemeyeceksiniz galiba.
Görüşürüz biz ya. Ya aynı menajerle çalıştığımız için şimdi komik geliyor insanlara tabii de. Akşam yemeğini de birlikte yiyoruz, bir çekim olduğunda birlikte gidiyoruz. Tabii çok fazla yan yana görüldüğümüz için de ister istemez ilişki var mı gibi bir durum oluyor ama hani bunun artık bir son bulması lazım. Nisa'nın yaşı çok ufak, ailesi de yıpranıyor bu tarz şeylerden. Öyle bir şey olsa
Yani bu konuya bir nokta koymak isterseniz biz yani dinleyebiliriz. Aynı eve çıktınız diye haberler de çıktı.
yani öyle bir haber zaten doğru olsaydı muhtemelen aynı evde oturmazdık ve o fiyatlar olmazdı. Oturacağım ev benim şu an 3000 lira falan olur yani. O yüzden o haberlerin hepsi maalesef yanlış. Yapanlar da kendileri bilirler. Çok diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Nisa Hanım diziye başlayacak, siz bir programa başlayacağım dediniz ama
Nisa şu an 10. koşuyla çalışıyor. Bir 10-15 gün sonra okuma provasına geçecek. Yaklaşık bir ay sonunda diziyi çeker diye düşünüyorum. Benim ondan sonra bir dizim var.
sizin projeniz nasıl olacak peki?
Benim de dizi. Benim de dizi.
Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi peki dizide?
Ya daha önce olduğu gibi değil. Çok değişik bir şey. Dijital platformla güzel bir iş olacak. Onunla ilgili de zaten idman yapmaya başladım.
Hı hı.
Fiziksel değişime girmeye başladım. Güzel bir şey olacak. Bir şey yapmak için değil, bir şey güzel olsun diye yapacağız. Güzel olacak.
Partneriniz belli mi peki?
Yok, hiç belli değil. Nisa'nınkiler de belli değil.
Peki istediğiniz bir partner var mı? Veya partnerde kriterleriniz var mı?
Yok, hiç yok. Yani bir şekilde iş yapıyoruz.
Hı hı.
Anlaşmakta zorundayız. <laughs> Adadaki gibi olmuyor yani. Sonuçta iş yapıyorsun. Orası da işti gerçi. Yani anlaşıyorsun, bitiyor. Ondan sonra ne bakıyorsun?
Adayı özlediniz mi?
Yani özlediğim yanları var. Oradaki
Peki bir daha gider misiniz oraya böyle bir şey olursa?
Acun abi All Star'a isterse giderim.
O sırayı da o açlığı yeniden tatmak mı ister?
Hı hı. Aa, yiyeceğim kadar yedim. Bir daha aç kalabilirim şu an.
Oradan geldikten sonra o kokonatlardan yemeye devam ettiniz mi Türkiye'de?
Yok, yemedim. Kokonatlı birkaç tatlı vardı yani Hindistan cevizli vesaire. Çok yiyemedim ama oradaki anılar güzeldi.
<laughs> Özlediğim yanları var. Belli de olmaz. All Star için her zaman Acun abiyle birlikte bir şeyler yaparım.
Hı hı.
Gidebilirim de yani. Şu an çok erken, zaten bu sene olmayacak gibi duruyor. Seneye olur muhtemelen.
Çok teşekkür
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok zahmet oldu. Geldi, sağ olun.
Efendim?
Projeniz hayırlı olsun.
Ne proje?
Yeni bir projeye başlamışsınız.
Yeni bir proje duyumu aldık.
Ha.
Dizi.
Hayırlı olsun.
Nasıl bir rol teklifi geldi?
Sürpriz.
Sürpriz mi?
Evet.
Ters köşe yapma şansınız var mı?
O ne demek?
Yani bir dram, komedi mi olacak yoksa bir drama olacak? Yani çok güler yüzlü olduğunuz için yani
<laughs> Sürpriz. Ama sizce drama oynar mıyım ben? <laughs> Olmaz.
Eğitimler başlamış galiba, oyunculuk eğitimleri.
Nerede biliyorsunuz ya?
<laughs> Biz birkaç soru aldık.
Barış Bey'den aldık. <laughs> Barış Bey söyledi.
Ha, aynen.
Nasıl gidiyor oyunculuk eğitimi?
<laughs> İyi, güzel.
Her şey.
Bayağı eğlenceli her şey.
Peki Survivor'dan sonra hayatınızdan nasıl bir değişiklikler oldu? Bu hakta bir şey konuşsaydık. Alışabildiniz mi normal hayata?
Yani aslında daha çok zor şey aileden uzak durmak. Yani o kadar.
Tek özlem aile mi oldu?
<laughs>
Yemekleri falan özlediniz mi Türkiye'deki yemek?
Yok artık elendikten sonra zaten her şeyi verdiler direkt. O yüzden yemekleri fazla özlemedim. En çok şu an ailemi özlüyorum. Onlara da zaten gidip geliyorum sürekli.
Barış Bey'le kendisi dedi aileniz biraz bu ilişki durumundan, sürekli ilişkiniz hakkında çıkan haberlerden rahatsızmış. Siz bu konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Evet. Yani doğru aslında. Çünkü yani neden erkek ve kız arkadaş olmaz yani. Benim zaten Çek'teyken de her zaman erkeklerle daha çok anlaşıyordum. Şu anda da öyle. <laughs> Değişen bir şey yok. O yüzden yani tabii ki de ailem rahatsız oluyor. Çünkü onlar biliyordu sürekli yani Çek'te daha çok erkeklerle böyle nasıl desem dostluk kurduğumu. O kadar yani.
Peki Cemal Can'la görüşüyor musunuz?
<laughs>
Kendisiyle hiç göremiyoruz sizi. Hiç dışarıda sürekli hani Barış Bey'le berabersiniz.
Evet.
Proje bazlı olduğunu da söyledi Barış Bey.
Ya mesela Barış'la beraber neredeyse her gün beraberiz. Aynı menajerimiz var. Ama hiç yani sosyal medya ile paylaşmıyoruz. O yüzden yani Cemal Can'la da paylaşmamıza ne gerek var?
Görüşüyor musunuz kendisi?
Yani ona da sorabilirsiniz. <laughs>
Aramızda herhangi bir sorun olmadığını söyledi. Bir sıkıntımız yok dedi.
Yok şu an bugün bile yazıştık, istiyorsanız <laughs> göstereyim.
<laughs> Yani bir şey düşündük. Aa, acaba Danla Hanım hani izin vermiyor mu sizinle görüşmesine? Çünkü biraz kıskanç Damla Hanım bu konuda.
Bence ya Danla'yı ben tanımıyorum yani. O yüzden yani nasıl bir insan olduğunu söyleyemem. Bilmiyorum yani Danla'nın bence bir şeyi yok bunda.
Yani aranızda Damla Hanım giremez.
Yani
Cemal Can'la olan ilişkinizde Damla Hanım'ın herhangi bir etkisi olmaz diyorsun.
zannetmiyorum ya. Bence Cemal Can'ın kendi düşünceleri, kendi kafası var yani. İstediği gibi kimse, herkese konuşabilir yani.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.